Merhaba arkadaşlar, ee, Vedat Uslu ben. Şimdi bu videoda size e, enerji kesintisi olup tekrardan enerji geldiği zaman e, cihazın nasıl davranması gerektiği ile alakalı e, bilgiyi hangi parametreden değiştirmemiz gerektiğini göstermek istiyorum. Örnek veriyorum. E, cihazımızın default olarak parametresi sıfır sıfır dört parametresi. Cihazı duruşa geçir, stop'a geçir. Aynı zamanda referansı da kaldığı yerden devam etsin. Şimdi bir örnekle açıklayalım. Cihazı ben öncelikle bir hand-on moduna alıyorum. Ve referans olarak da diyelim ki on sekiz hertz olarak set ettim. Şimdi enerjimi keseyim. Görüntü gitti. Tekrardan geldi. Bakalım nasıl davranacak. Off durumuna, yani duruşa geçti, stop'a. Ve referans on sekiz hertz'de tekrar bekliyor. Şimdi parametre olarak şöyle bir seçeneğimiz de var. Ben bunu duruşa geçir, aynı zamanda referansı da sıfıra çek diyorum. Deneyelim. on sekiz hertz start verdim. Duruş ve elektrik kesintisi geldi. Tekrardan elektrik geldi. Stop'a geçti. Referansı ise sıfıra çekti. Şimdi bir değişik, e, bir özellik daha var. Bu ise resume, yani kaldığı yerden devam et. Hemen test edelim. Diyelim ki yirmi üç hertz çalışıyor. Kesinti oldu. Tekrardan geldi enerji. Gördüğünüz gibi kaldığı yerden devam etti. yirmi üç hertz olması lazım. Evet. Bu şekilde, eee, siz karar verebileceksiniz. Enerji kesintisi olduktan sonra cihaz çalışmaya hangi şartta devam etsin. Umarım faydalı olmuştur. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.